Sosyal sermaye de burada şu açıdan önemli. Sosyal ağlar, sosyal güven, toplum içerisindeki güven, bağlılık gibi kavramları içeriyor sosyal sermaye. Ve bu da bir aracı olabilir mi acaba? Kentlerde sosyal sermaye farklı olabiliyor kırsala göre. Buradan yola çıkan bir şey. Geniş psikoz spektrumu, geniş psikoz fenotipi denilen de biraz önce anlattığım gibi, yani bir ucunda psikotik bozukluklar var. İşte şizofreni gibi, psikotik depresyon gibi, gene şizoaffektif bozukluğun psikotik bir dönemi gibi. Onun dışında daha ortalarda bir yerde yine klinik popülasyonlarda bir psikoz tanısı olmasa da eşlik eden bir psikotik belirti olması başka bir tanıya. Hani izole psikotik belirtilerin gene klinikte görülmesi. Daha da hafif tarafındaysa genel toplumda hani bir doktora gitmeden, bir yardım arayışında olmadan aslında insanlara sorduğunuz zaman belli bir oranda psikotik belirti saptanıyor. Buraya yazmamışım ama tüm bu psikoz spektrumunun toplumdaki yaygınlığı yaklaşık %20. Yani mesela şizofreni yaklaşık %1'dir sıklığı. Ama üzerine işte bu iki maddeyi de eklediğimiz zaman, hani izole psikotik belirtileri bile eklediğimiz zaman yaklaşık 5 kişiden biri hayatı boyunca bir noktada psikotik belirti deneyimlemiş oluyor. Bu çok enteresan bir şey bence. Çok hani benim hayal ettiğimden çok daha yüksek bir rakam. Tabii bunlar bir hastalığa illa sebep olmuyor. Çoğunluğu psikotik yaşantıların kendi kendine iyileşiyor. Ama şöyle de veriler var. O an iyileşse bile kişinin hayatının daha ileriki aşamalarında yine psikotik bir hastalık geliştirme riskini de arttırmış oluyor. Yaklaşık yani psikotik yaşantıların %80'i geçici, %20'si kalıcı oluyor. Yaklaşık %7'si de zamanla bir psikotik hastalığa dönüşüyor. Bunlar başka çalışmaların verileri tabii, bu çalışmadan, yani benim çalışmamdan çıkan veriler değil, literatür olarak anlatıyorum. Kesitsel çalışmalarda sosyal sermaye ile bu psikoz spektrumu içindeki geçiş arasındaki ilişkiye dair çelişkili bulgular var. En belirgin bulgu işte sosyal düzensizlik denilen. Sosyal düzensizlik nedir? Mesela biz bunu aslında Türkiye'de İstanbul hani kolay ayırt edilebilen bir yer. Hani nasıl ki bir mahalleye girersiniz, bakarsınız yerlerde çöpler vardır, duvarlara yazılar yazılmıştır. Etrafta böyle bir amaçsızca yürüyen insanlar vardır. Yani bir tekinsizlik olması sosyal sermaye. Ölçek çok onu gösteriyor aslında. Bir de sosyal kontrol diye ayrı bir kavram var. O da mahalle içerisinde bir sorun olduğu zaman insanlar kendileri ne kadar sorumluluk alıp müdahale ediyor. Yani birbirinin çocuğuna ne kadar müdahale ediyor, birbirinin yaşantısına ne kadar müdahale ediyor. Bu kohezyon ne kadar onu gösteriyor. Şimdi bu çalışmaların çoğunluğu Avrupa'da, Amerika'da yapılmış durumda ve burada kültürel farklar da var.
Bir çalışmada şöyle bir şey bulunmuş. Yani bu ilişkiler her zaman lineer, doğrusal değil. Yani sosyal sermaye arttıkça psikozdan illa korunuyoruz anlamına gelmiyor. İyi yapılmış bir çalışma var. Kirkbride ve arkadaşlarının çalışması. Diyor ki bu ilişki U şeklinde. Yani bu sosyal sermaye denilen şeyin azı da iyi değil, çok fazlası da iyi değil. Orta kararında olduğu zaman psikozdan koruyucu ama fazlası da korumuyor, azı da korumuyor. Böyle bir şey bulmuş. Bir yandan başka da bir çalışma var. Birbirine benzer yöntemle yapılmış ölçeklerde, mesela Maastricht'te yapılmış, yine Hollanda Maastricht'te yapılmış bir çalışmadaki sosyal sermaye bulgularıyla İzmir'de yapılmış sosyal sermaye bulguları arasında şöyle bir fark var. Mesela sosyal kontrol İzmir'de Maastricht'tekinin kat kat fazlası çıkıyor. Yani burada kültürel olan şöyle bir şey var. Yani onlar için belki sosyal olarak insanların birbirine müdahale etmesi onların açısından koruyucu düzeyde olabilirken bizimki belki Türkiye'de bazı mahallelerde hani karşıdakini rahatsız edecek düzeyde müdahil olmayı içerdiği için belki psikozu yine de arttırıyor olabilir mi gibi bir şey konuşuluyor. Şimdi bu şu an analizinden bahsedeceğim çalışmada toplamda 6 yıl arayla değerlendirilmiş ve mahallelerine dair sosyal sermaye verileri bulunan toplam 2175 katılımcının analizi yapıldı. Burada bir başlangıç dönemindeki yani 2175 kişinin baseline'daki sıfırıncı zamandaki klinik durumları dörde bölündü. Yani hiçbir psikotik yaşantısı olmayanlar, psikotik yaşantısı olup bununla ilgili bir sıkıntı yaşamayan, bir yardım arayışında olmayanlar ya da psikoz yaşantısı olup bir tanı almasa bile bir yardım arayışında bulunan, bir de klasik bildiğimiz psikotik bozukluğu olanlar. Sosyal sermaye de dört farklı ölçekle değerlendirilmiş durumda. Bunlar hani bizim gene teorik olarak çok iyi bildiğimiz şeyler değil, yani benim de değil. İşte indirekt sosyal kontrol, işte başkalarının hani diyelim ki çocuklarıyla alakalı şeylere müdahale etme gibi. İşte sosyal dezorganizasyon, işte bu düzensizlik, sosyal düzensizlik, mahallede hırsızlık olur mu, vandalizm olur mu, ırkçı saldırı olur mu gibi sorular. Sosyal kohezyon ve güven, kendi içinizdeki, mahalle içindeki kişiler birbirine güvenir mi, sever mi falan gibi sorular. Yine bir de bilişsel sosyal sermaye denilen bir şey var. Yani mahallede birine iyilik yaptığınız zaman bu karşılıklı mıdır? Neleri paylaşırsınız anlamında şeyler var. Yani bu 2175 katılımcının yaşadığı mahallelerin hepsinden bu data toplanmış durumda.
Şöyle bir diyagram çizdim ben analiz için. Şimdi şeyi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben mouse oynatınca şu an mesela T1'in etrafındayım. Tamam. Şimdi şu sol tarafa bakınca bu baseline'daki, yani 6 senenin başlangıcındaki klinik olarak bölüm. 2175 kişinin bakın sadece 48'inde tabii psikotik bozukluk var, sıklığı az olduğu için. Ama daha fazlasında klinik önemi olan psikotik yaşantı, daha da fazlasında hani klinik önemi olmayan psikotik yaşantı var. 1600 kişide de hiçbir psikotik yaşantı yok. Şimdi aynı şekilde T2'ye geliyorum, şu tarafa. Bu da 6 yıl sonra olan durumda. Bakın tabii sayılar biraz değişmiş durumda. Psikotik bozukluğu olan kişi sayısı artmış. Klinik psikotik yaşantısı olan kişi sayısı artmış. Klinik olmayan azalmış. Hiç psikotik yaşantısı olmayan da azalmış. Şimdi bu geçişleri hani farklı şekil renklerle işaretleyerek hepsinin sayısını belirledik. Ve her geçişe her geçişe ayrı ayrı analiz ettik şu referansla kıyaslayarak. Referans dediğimde ne başta ne sonda hiçbir psikotik yaşantısı olmayan kişiler. Yani şu kısmın analizini anlatacağım şimdi. Yani referans değer şu, başta da sonda da psikotik yaşantısı olmayanlar ve bu geçişlerin hepsinin onunla kıyaslanarak sosyal sermaye verilerinin bir etkisi var mı diye modelleme yapmış olduk. Bunlar çok teknik, hani çok anlatmama gerek yok bence şu an için. Ama şöyle bir şey var, 4 tane sosyal sermaye değişkeni vardı. Bunlar kendi içlerinde de birbiriyle korelasyon gösterdiği için bunların hepsini aynı modele koymadık ve ayrı ayrı, yani modele ayrı ayrı ekleyerek 4 farklı modelde aslında analiz yapmış olduk. Bir de ikinci bir analiz yaptık. Aslında aynı sorunun cevabı.
Ceylan Hocam bir şey, o T1, T1, T2 şey MR T1 T2'si mi?
Yok hocam, onlar zamanla alakalı. Hani time one, time two şeklinde 6 yıl arayla hani başlangıç zamanı bir de ikinci kontrol zamanı gibi baseline ve follow-up olarak T1, T2.
Tamam.
Burada da ikinci soruda da yine bu geçişler arasında işte bazıları doğrudan mesela psikotik bozukluğa geçişlere transition dedik. İşte hiç geçmeyenler var, onlarla kıyasladık. İşte klinik belirtisi olup da iyileşmeyenlere hani kalıcı psikotik yaşantılara persistent dedik ama iyileşenlere, hani olup da iyileşenlere non-persistent dedik. Onları birbiriyle kıyasladık. İşte yeni ortaya çıkmış, aslında başlangıçta yokken yeni ortaya çıkmış belirtileri olanlara emergent dedik. Onları da çıkmayanlarla kıyasladık filan. Bu tabii hani kendimiz yaptığımız gruplamalar, sadece daha detaylı bir analiz yapmış olmak için. Bunların sonuçlarında bunları da farklı bir gene modelleme uyguladık.
Yani genel datamızın özellikleri şöyle: %60'ı kadındı bu 2175 kişinin, %70'i 50 idi, %72 etnik olarak kendini Türk olarak ifade ediyordu. Eğitim düzeyleri de ortaokulun altındaydı. Tabii başka yayınlar var bu datadan çıkan, işte neden veri bu şekilde? Çünkü gündüz işte saatlerinde, mesai saatinde aslında evlere gidildiği için genç çalışan erkeklere daha az ulaşılmış oluyor mesela. Tabii her datanın böyle dezavantajları var. Ortalama yaş 38. Alkol ve esrar kullanım oranlarına dikkat ettik. Bunlar da tabii hastalık oluşumunda etkin olabildiği için özellikle esrar. %3 Hollanda verilerine kıyasla çok düşük bir oran. Hani bizim de analizimizi pek etkileyecek şey de çıkmadı. Yani ekleyip çıkardığımızda hiçbir şey değişmedi analizde. Şimdi sonuç itibariyle bulduğumuz şey şu. Tahmin ettiğimiz gibi aslında geçmiş literatürle de uyumlu olarak sosyal sermaye düzeyi arttıkça, yani sosyal destek ve sosyal sermaye arttıkça psikotik yaşantıların ortaya çıkma ihtimali, klinik olarak önemi olan psikotik yaşantıların ortaya çıkma riski azalıyor. Eğer çıkmışlarsa bile kalıcı olma riski azalıyor. Ve psikotik bozukluğa dönüşme riski de azalıyor. Yani sosyal sermayenin genel anlamda koruyucu olduğuna, psikozun ilerlemesine karşı koruyucu olduğuna dair bir şey bulduk. Ama bunu sadece özellikle sosyal sermaye değişkenleri içerisinden 4 değişkenimiz vardı. Sosyal düzensizlik açısından bulduk. Bu sosyal düzensizlik dediğim hani mahalleye girince bakıp biraz gözle az çok fark edilen, hani insanlara sormadan da daha yapısal olan şeyler. Diğerleriyle alakalı daha bilişsel olan, işte komşular birbirine güvenir mi falan gibi konularda bir fark bulmadık. Bu büyük tablosu işte biraz önce anlattığım, anlamlı bulduğum şeyler şu altı çizili olanlar. İkinci olarak yaptığımız daha detaylı gruplandırılmış olan analizlerde de aslında benzer bir şey bulduk. Yine sadece sosyal düzensizlik verisiyle alakalı bir fark bulduk. Ve burada da şunu gördük. Yani o bahsettiğim dışarıdan bakınca kötü olduğu belli olan, hani insan bir ne bileyim bir ev bakarken falan hani mahalleye bakar ya, orada aslında az çok kafamızda değerlendirdiğimiz şeylerin kötü olduğu mahallelerde yeni psikotik yaşantı ortaya çıkma riski çıkmamasına göre çok daha fazla. Bu da bulduğumuz analiz sonucu burada. Yani burada şeyi görüyoruz, tabii bunun iki çıktısı olabilir. Birincisi gerçekten çevresel değişkenler psikoz gelişiminde önemli. Yani biz bireysel olarak evet hastaları tedavi ediyoruz ama bu işin birazcık daha sosyolojik kısmı da var. Bir halk sağlığı bakış açısıyla mesela bir müdahale planlanacak olsa daha büyük çaplı, belki özellikle bu sosyal düzensizliğin daha yüksek olduğu mahallelere odaklanılabilir. Hani böyle bir çıktı olunabilir buradan.
Daha bireysel olarak belki zaten hepimizin bildiği, yani herkesin işte hani çocuk bize aileler de gelir söyler ya, yani hocam işte bizim mahallede herkes esrar kullanıyor, herkes şöyle ya da hani ortamı kötü, mahallenin ortamı kötü dedikleri şeyin gerçekten psikoz riskini çeşitli sebeplerle arttırdığını gösteren bir çalışma oldu. Tartışmanın detaylarıyla alakalı, yani burada önemli olan bir şey var. Gene epidemiyolojik veri tabanlarıyla alakalı önemli bir detaymış, ben bilmiyordum. Şimdi ilk birinci zamanda T1'de baseline denilen zamanda iki çeşit veri toplandı. Hem psikotik belirtilerle alakalı veri toplandı, bir de aynı mahalledeki başka insandan mahalledeki sosyal sermaye ile ilgili veri toplandı. Bu çok önemliymiş çünkü aynı kişiden toplamış olsak aynı verileri, kişi eğer psikotikse, paranoidse zaten sosyal sermayeyi de düşük algılar. Yani zaten paranoid olur, zaten komşuya güvenmez, hani komşunun da ona güvenmediğini düşünür. Böyle ciddi bir bias ortaya çıkar. Bu tarz yani aynı kişiden hem sosyal sermaye verisi hem klinik veri toplanan çalışmaların değeri çok daha düşük oluyormuş ayrı yapılmasına göre. Bu benim için çok öğretici olmuştu bu çalışmada. Bir yandan hani neden 4 sosyal sermaye verimiz var ama sadece bir tanesiyle alakalı bulgu elde ettik diye baktığımızda kendi içlerindeki korelasyona baktık. Hiçbir bulgu, anlamlı bulgu saptamadığımız 3 sosyal sermaye verisi birbiriyle çok daha yüksek korelasyonda çıktı. Fakat bizim anlamlı bulgu elde ettiğimiz daha yapısal olan sosyal sermaye verisi diğerleriyle o kadar da korele değil. Demek ki bu aslında farklı bir şey ölçüyor belki de diye düşündük ve hani bunu tartışmada bu şekilde savunduk. Şurada gördüğünüz gibi sosyal düzensizlik değişkeni diğerleriyle çok korelasyon göstermiyor. Sonuç itibariyle bulduğumuz kanıtlar daha çok psikotik belirtilerin ilk ortaya çıkışıyla alakalı. Yani sonraki seyirden çok, hani biz hasta bize geldiği zaman aslında işin çok son noktasını görmüş oluyoruz ya, yani bir hastalık, bir belirti ortaya çıkıyor, o kronikleşiyor, toparlamamış oluyor, bir yardım aranıyor, iki aranıyor, üç aranıyor. Hani en son artık neredeyse tedaviye dirençli aşamada bazen hastaneye gelinmiş oluyor. Bu araştırmalar biraz daha işin en başını araştırmak ve önleyici bir şey planlaması açısından önemli olabilir. Psikotik belirtilerin, yaşantıların ortaya çıkışına dair daha toplumsal etkenlerin önemini gösteriyor. Böyle bu şekilde, bu da bu yayında emeği geçen ekip, veri toplanmasını sağlayan ve Maastricht'teki süpervizörlerim Profesör Jim Van Os ve epidemiyolog Marian Drucker.
Böyle, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bu çalışmayı ben Floransa'da bir şizofreni kongresinde sundum. Çok şey bir kongre, izole sadece şizofreni araştırmalarına yönelik kişilerin toplandığı bir kongre. Alışkın olmadığımız şekilde. Güzel bir deneyimdi. Aynı datadan başka analizler yapmaya devam ediyorum. Toplamda 4 yayın çıkmış olacak. 2 tane çıktı şimdilik. Üçüncü üzerinde çalışıyorum. Böyle sorularınız varsa ona göre alabilirim. Teşekkürler.